Kuzey Irak'tan her gün yeni bir haber geliyor. Bu kez yine Kuzey Irak'ta on üç P K K'lı terörist daha öldürüldü. Gidelim şimdi son gelişmeleri Esra Arpa anlatacak.
Evet Merve Tepe, bir yandan Suriye'nin bir yandan Irak kuzeyinde operasyonlar tüm hızıyla devam ediyor. P K K'ya ağır darbeler vuruluyor nokta operasyonlarıyla beraber. Irak kuzeyinde on üç P K K'lı terörist etkisiz getirildi, etkisiz hale getirildi. Gara ve e, Hakurk bölgelerinde olduğunu e, söyleyelim ki son üç günde yirmi dokuz teröristin etkisiz hale o bölgelerde getirildiğini belirtelim. Hem Suriye'nin hem de Irak'ın kuzeyinde elbette nokta operasyonları devam ediyor dedik. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Milli İstihbarat Teşkilatımız ve Mehmetçiğimiz bölgede adeta P K K'ya nefes aldırmıyor. E, sığınak ve barınakları nokta operasyonlarıyla beraber tam hedef şekilde vurmaya devam ediyor o noktalarda. Şunu da belirtelim, dün o nokta operasyonlardan biri, önemli operasyonlardan biri de Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından gerçekleşti. Öyle ki Türk Silahlı Kuvvetlerimize yönelik eylem planı olan iki e, P K K'lı terörist Ronahi Dilin Kod adlı Vesile Duran ve Arin Kod adlı Dilan Öklü de o noktalarda etkisiz hale getirilmişti. O e, eylem planı e, aslında e, olmadan her zamanki gibi Milli İstihbarat Teşkilatımızın adım adım izlemesiyle beraber e, etkisiz hale getirilmesi ve nokta operasyonlarıyla beraber önlendiğini belirtmekte de fayda var. Elbette Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Milli İstihbarat Teşkilatımız ve Mehmetçiğimiz bölgelerde operasyonlarını hem karadan hem havadan tüm hızıyla devam ettiriyor. E, elbette pilotlarımız, Türk e, Silahlı Kuvvetlerimiz, Milli İstihbarat Teşkilatımıza bağlı da pilotlarımız da o anlamda e, kahramanlarımız önemli. Öyle ki F on altılar, milli ve yerli silahlarımızda, İHA ve SİHA'larımızda bu noktalarda önemli olduğunu söyleyelim ki bir kez daha tekrarlayalım. Gara ve Haftanin bölgesinde e, Irak kuzeyinde on üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi diyelim ve sözü bir kez daha sizlere bırakalım.